Merhaba arkadaşlar. Ofisten eve geldim. Bir tane salata yapacağım kendime. Bu salatayı yiyeceğim. Salatayı çok seviyorum bu arada. İçinde ne olduğundan bağımsız. Ama böyle yeşillikli, bol yeşillikli, güzel bir zeytinyağlı. Buradan izliyorsa Osman kardeşime de teşekkür edeyim. Sağ olsun. Ee, zeytinyağı getirdi bize, güzel bir zeytinyağı. Zeytinyağı çok faydalı arkadaşlar. Ee, kahvaltıda falan yemenizi tavsiye ederim. Çok yorgunum. Saat beş buçuk diye ofisten çıktım. Yağmur yağacak gibi hissettim. Hava karardı çünkü birden. Ee, meğer saat altı buçukmuş. Vue'de e, nested böyle recursive komponentler vardı içeri doğru giden. Orada bir event problemi oldu. Problem demeyeyim de bir şeyi düzgün yapmak istedim. Pratiklere uygun ama beceremedim. Yani bilgim yetmedi diyeceğim. Oradaki davranışı çok anlayamadım. Bayağı da bir uğraştım. Bir de çok bölündüm bugün. Çok odak- odaklanamadım. En sonunda problemin etrafından dönüp en azından dedim halledeyim gitsin. O beni acayip yordu. Şey yoruyor beni ya. Şeyi biliyorum. Hiçbir zaman hiçbir şeyi tam bilemeyeceğiz, öğrenemeyeceğiz. Ama bazen şey hissi geliyor. Lan ben bunda her şeyi yaparım. Bok yaparsın, yapamıyorsun işte. Şuradan bir tane şey bulayım. Salata yapacağım zazingoyu. Bir de şurada eşim ayarlamış malzemeleri. Ha, biber varmış lan burada. Biber varmış. Kurban oldum Allah. Bakın. Domates normalde hiç yemem. Şundan hiç yemiyorum domates. Ee, bizim marketten aldığımız şeyler domates değil arkadaşlar. Ne tadı ne şeyi. Aynı şekilde yumurta. Sağ olsun komşularımız, iyi komşularımız var. Salatalık. Orijinal salatalık arkadaşlar. Marketteki tadı tuzu olmayan şeylerden değil. Biberler yine belli ki. Şekil şukuldan anlıyorum arkadaşlar. Bunlar da bizim sevgili marullarımız. Bugün e, çalışırken şeyi izledim. E, Fatih Altaylı'ya konuk olmuş Teoman. E, onu izledim. Teoman bizim için, bizim kuşak için daha doğrusu e, önemli bir isim. Tabii sevenleri için ya da takip edenler için söylüyorum. Çünkü e, sanırım doksanların sonu iki binlerin başı oluyor neredeyse. Biz bilgisayarda oyun oynarken arka planda ya Şebnem Ferah çalardı ya Teoman çalardı ya da dergi C D'lerinden çıkan demo şarkılar olurdu. İşte Linkin Park, Limp Bizkit, ee, Bu tarz şeyleri dinlerdik. Test Drive beş oynarken mesela arkada San Francisco sokaklarında ya Şebnem Ferah çalardı ya Teoman dediğim gibi. Ee, sonra işte bu M P üç olayları çıktı. M P üç doldurma diyelim. Tabi o zaman telif, melif, Spotify, ıvır zıvır böyle şeyler yok. Domates bir kokuyor. Size yemin ediyorum arkadaşlar, inanılmaz. Ee, bizim Adem abi var. Interland Adem abi o zaman. Ona bir M P üç doldurtmuştum. İçinde sadece Teoman'ın ve Şebnem Ferah'ın tüm albümleri vardı o dönem için. Ee, beni çok pis kazıklamıştı. Öyle böyle bir kazıklama değil. Ve o dönemlerde şöyleydi. Sipariş veriyordunuz. Bayağı bir süre sonra, e, M P üç dolup geliyordu. Bir ay bizim Mehmet'le beraber, e, Adem abinin yanına gittik geldik. Çocuklar konuştum, geliyor, gelecek, gelmek üzere ve parasını da böyle babama hiç unutmuyorum. Kardeşim ya biz yani bu gıda meselesi de çok ilginç bir mesele. Neyse. Biber bile çok güzel kokuyor, onu söyleyecektim. Ee, babamdan zorla para almıştım. Bir de yani şöyle düşünün. Babama şey dedim mesela, M P üç dolduracağım. M P üç dinleyeceğiniz başka bir mecra yok. Yani <coughs> M P üç player ıvır zıvır yok, sadece bilgisayarda. Neyse. Ee, Teoman'ın şarkılarını çok seviyorduk yani, uzatmayayım. Teoman'ın söyledikleri, e, çok hoşuma gitti yani. Sohbet genel olarak benim çok hoşuma gitti. Zaten Teoman'ı ben, e, bu röportajlarını falan da takip ediyordum aklıma geldikçe. Çünkü Teoman'da şöyle bir durum var. Eskiden çok, e, atlayan zıplayan bir abiydi. Sonradan bir, e, kendi de bahsediyor zaten, bir değişime giriyor. İşte daha az alkol tüketip daha düzgün yaşamaya çalışıyor falan. O ilk bu söylemleri duyduğum zaman şey demiştim. Lan Teoman'ı bile hayat bu hale getirdiyse bu bizim, yani bizim bayağı bir çekeceğimiz var bu hayattan. Tabii söyledik, öyle unuttuk gittik. Ne var ki yaş ilerledikçe Teoman'ın hislerini, duygularını anlayabiliyoruz bir miktarda olsa. Ee, Mazhar Alanson'la sanırım bir şey vardı. Röportajı. Onu izlemiştim bayağı uzun bir süre sonra çünkü tekrar geri döndü falan. Ben dedim Teoman ne kadar değişmişti. <laughs> Ne anlatıyorum ben? Konuyu bağlayamadım. Şimdi konuyu bağlayacağım aslında. Kafamda bir bir yandan işte aynı anda arkadaşlar iki iş birden olmuyor. Apostar bile olsanız iki işi birden yapamıyorsunuz arkadaşlar. Tek iş yapacaksınız. Multitasking öldürür. O bilgisayarın işi o.
Teoman ya da ne bileyim doksanlardaki sanatçılar diyelim. Bu, bu insanlar bir şeyler üretip, kalıcı şeyler üretip işte akıllara kazınmışlar. Ne bileyim şimdiki gibi sosyal ağ, sosyal ağ yok. Kral T V'de akşama kadar şey bekliyorsun işte, müzik ya da radyo dinliyorsan radyodan e, telefon açıp istek şarkı istiyordun şeyden, radyocudan. Sana sıra gelirse ya da denk gelirse dinleyebilirsen ne mutlu sana. Onun dışında babamın Madonna kasetleri falan vardı. Onlarla uğraşıyorduk. Ama şimdi çok özür diliyorum. İşte Instagram'da görüyorsunuz, YouTube'da, TikTok'ta görüyorsunuz. Orasını burasını açan kanaat önderi olabiliyor çok hızlı bir şekilde. Ee, ama öte yandan canını dişine takıp boğuşan insanlar e, hiçbir yere gelemiyor. Ee, şu anda içinde bulunduğumuz böyle garip bir düzen var. Özellikle bu YouTube'un ya da ne bileyim Instagram'ın adına, yani şey önemli değil. Mecranın adı önemli değil. Bunlar tırnak içinde işte gizliliğe, toplumun bilmem ıvırına zıvırına e, çok önem verdiklerini söylüyorlar. Bir sürü bir şey küçük küçük işte kabul ediyoruz bilmem imza imza derken yani işte bilmem ne. Alo. Bir tane salata yapıyorum.
Gelmemi istiyor musun?
İstemiyorum bir tane abi. Salata yapıyorum da ellerim bir şey bulaşık. Tamam, bay bay. Kesildi mi acaba yayın? Neyse ben konuşayım. Olmadı bir daha konuşurum. Ee, fakat hal böyleyken özellikle YouTube'da çocuklar olan benim çok iyi anlayacaktır. YouTube'un mesela Kids'i var. İlk başlarda güzel gibiydi, sonra boka sardı. Zaman zaman YouTube'da şöyle bannerlar görünüyor. İşte sizi sizden daha çok düşünüyoruz. Ee, bir anketimiz var. Gelin bu anketi doldurun da size daha edepli, daha usturuplu şeyler öneririm. Lan şimdi ağzımı bozacağım. YouTube'da bir kanalı engelliyorsun, tamam mı? Engellediğin kanal tekrar sana öneriliyor. Tekrar o kanalın içindeki videoları görebiliyorsun. Videoyu engelleme diye bir şey yoktu en son, bilmiyorum. Ee, yani bunları promote eden aslında şey yani bunları öne çıkaran bu tip içerikleri, memeler, ayaklar, e, erkeklerde saçma sapan özellikle bir tane Sığır Faruk diye birisi var. Eğer YouTube'un bir gıdım ahlak, ahlaki bir derdi varsa, çocukları düşünüyor, çocukları düşünüyoruz, toplum sağlığını düşünüyoruz gibi bir derdi varsa, tamam, bu arkadaşı bloklaması lazım. Hatta bana göre bu çocuğun anası babası da yok mu onu da bilmiyorum. Ee, Bir insan evladı kendi sağlığını hiçe sayıp para kazanmak uğruna, bir tik uğruna, tık uğruna yani kendine neden öyle bir zulüm yapar bilmiyorum. Söyleyeyim şimdi size bilmeyenler için bu sığır Faruk'u. Bir kabın içerisine işte tavuk koyuyor, ananas koyuyor, domates koyuyor, bostan koyuyor, çekiyor onu şeyden, blenderdan şu kadar bir bardağa koyuyor bunu. Tek nefeste içiyor. Marketten aldığı bir sürü kolası, fantası, ıvırı zıvırı, sağlıksız ne kadar şey varsa doldurup içiyor. Yani bu çocuğa ben şöyle çok üzülüyorum. Bunun muhtemelen akli melekeleriyle ilgili bir sıkıntı var. Ölür bu uşak. Şimdiden ben diyeyim, e, sonradan demedi yani sürekli ben hakaret ediyorum, küfür ediyorum bu uşağa. Kayıtlara da geçsin. Bunu gören küçük çocuklar da bunun iyi bir bok yediğini sanıp ee, bir bardak suyu bile tek dikişte içip güya geğiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Arkadaş uşakları ben bundan uzaklaştırana kadar canım çıktı ki görece benim çocuklarım ee, nasıl söyleyeyim, hiç sıfır kontrol ediyoruz. Onu söyleyeyim. Çocuklara güveniyoruz aslında bir noktada. Çünkü ee, ben hep şeye inanıyorum arkadaşlar. Kısıtlayarak, ee, şiddet uygulayarak ya da ne bileyim ee, alıkoyarak hiçbir şey başaramazsınız abi. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bakınız Türkiye Büyük Türkiye Cumhuriyeti diyelim. Tamam mı? Sansürle, kısıtlamayla hiçbir şey olması mümkün değil. Sadece ben şuna inanıyorum. Düzgün bir şekilde bunu çocuk da olsa bu, ki çocuklar senden benden zaten yüz kat daha akıllı. Çocuklara düzgün bir şekilde anlatıp neden o şeyin kötü olduğunu çocukların kendi kendilerine bir sansür uygulamalarını sağlamak aslında. Sansür de demeyelim de tercih etmemeleri lazım bu tip içerikleri. Bunu kısmen başardık, kısmen başaramadık ama dediğim gibi sans yani şiddetle şiddetle çözülecek bir dert değil bu. Çözebilen varsa da tebrik ediyorum kendilerini. Çünkü çocuklar şöyle, siz onu eğer kendi diyelim ki telefonunuza ya da kendi account'unuza ya da çocuğunuzun account'una sınırlıyorsunuz bir şeyleri. Babaannesinden, dedesinden, oradan teyzesinden, halasından bir şekilde erişiyor istediği zaman şey içeriye. Ama onun zararlı bir şey olduğunu öğretebilirseniz eğer ve öğrenebilirse çocuk, ondan sonra zaten karşılıklı güvenle e, ilerleyebiliyorsunuz. Biz yani en azından öyle yapmaya çalışıyoruz. Bu arada ben çok az, hatta çoğu zaman tuz da vurmuyorum da şimdi birazcık şöyle tuz şey yapayım. Çatal alayım bir tane.
Salata da salata ha. Şöyle alayım şu aleti. Bunu yiyeceğim şimdi. Yerken de kaptıralım yine. Uf, çok yorgunum ya. Ya çok sinirleniyorum ya. Yemin ederim o kadar sinirleniyorum ki yani mesela bu, bu vatandaş özelinde bunun gibi bir sürü insan var. Bunun yanında bir tane de adam var. Bir de neyse girmeyeyim şimdi, beni verirler mahkeme falan, durup da uğraşmayayım. Çünkü biliyorsunuz bizde suçu işleyenden ziyade diğer taraf, işte adam bugün izledim Fatih Altaylı'da, adam öldürmüş iki tane vatandaş, öğretmeni mi ne? yüzde yüz suçlu. Uzatmayayım, sigorta şirketi ölenlere tebligat yollamış ki arabanın hasarını karşılayın diye. Hal böyleyken çocukları okula yazdıracağız bizim Ömer'i. Ya da bölge bağımsız, muhtemelen her yerde böyledir. Ya bizde hiç işte torpil döner mi ya falan. <laughs> Abi Türkiye burası, adam adamı öldürüyor. Hiçbir şey olmuyor yani. Bunun ötesi yok. Bir insan canından kıymetli başka bir şey yok. Bunun üstü örtülürken kötü boklu bir okulun bir sınıfına bir çocuğun düşmesi, bir öğretmene düşmesi, bunlar nedir yani? Ne ki bunlar? Çok enteresan. Geçen Araplarla ilgili konuşurken şeyi atlamışım. Şimdi gelirken fark ettim. Bir sürü yine inşaat yapılıyor. Çoğu iki artı bir, bir artı bir. Çünkü e, Arap turizmi sırasında diyelim. Turizm olduğunu düşünmüyorum bu eylemin. Arap turizmi sırasında bunlar kiralanabilsin. İşte fiyat ucuz olsun, herkes yatırım için alabilsin gibi bir mantalite var. Fakat şehrin e, nüfus yapısına bakıldığında hiç uygun olmayan büyüklükte evler bunlar. Yani bizim şehirde genelde üç artı bir yapılıyor evler. Bu hikayeden sonra bildiğin yavaş yavaş değişiyoruz. Yani bizim elimizde, yani şöyle söyleyeyim, ben bugün ev almaya kalksam bizim mahalleden şu anda e, ben beş kişilik bir aileyim. Ortalamada dört kişilik bir aile diyelim. Ben iki artı bir eve nasıl sığayım ya da bir artı bir eve ben nasıl sığabilirim? Çoğunluk e, bu şekilde planlanmış. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Yani demografi çok ilginç bir şey. Ve kimsenin umurunda değil. Yapacak bir şey yok.
Şeye çok gülüyorum ya. Mesela işte bir şirket yatırım almış. Para var. Büyüyecekler. İşte frontend developer arıyor. Backend developer alıyor. Arıyor. Tabi bunlar genelde işte sosyal ağlarda aktif birkaç kişiyi de önden böyle kıdemli diyelim alıyorlar işe. Öyle kopuyoruz, şöyle zıplıyoruz. Şöyle cuma günleri bilmem ne yapıyoruz falan. Tabii millet de sanıyor ki bir, bir şey var orada. Mülakatlar bilmem neler. İşte bilmem ne yolla, yolluyorlar. Unuttum şimdi adını. Frontend'de de kimle konuşsam hep aynı. Bir tane JSON var. JSON ekranda göster yani. Neyse, çok önemli diyorlar. Beni alakadar eden şeyler değil. Beni alakadar eden şey şu. Mülakatı kazanıp oraya giren vatandaş kerameti kendinden sanıyor. Ve bu çok tehlikeli bir durum. Bu kerameti kendinden sanma durumu sadece bu ıı, yani bu senaryoda değil, çoğu senaryoda böyle. Ee, fakat çoğu durumda keramet bizde değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bunun farkında olmak lazım. Ee, sonra işler bir ters gitmeye başladığı zaman çok üzülüyorlar. Ben de çok üzülüyorum bu arada. İşte konuşuyorum bazen arkadaşlarla. Abi diyor işte her şey çok güzeldi. Öyle task kapatıyordum. O jargonları da çok bilmiyorum. Böyle bilmem bir şey yapıyordum falan. Mail geldi ki Allah'ın selameti başına olsun. Ne bileyim ya, çok zor. Başka bir şey söyleyecektim. Söylemeyeceğim. Şu yemeğimi yiyeyim. Bu da böyle bir garip bir video olsun. Çünkü unutuyorum sonra. Söyleyeceklerimi unutuyorum. Sıcağı sıcağına böyle çekip çekip yayınlayacağım. Uzun zamandır böyle güzel domates yememiştim.